Herkese merhaba. Ee, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde konut kredisi kullanabilir miyiz sorusuyla çok karşılaşıyoruz özellikle bu aralar. Ee, bu konuyla alakalı size biraz bilgi vermeye çalışacağım. Evet, kullanabilirsiniz ama bazı şartlara bağlı. Mesela Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde çalışıyor olmanız lazım. Ee, minimum altı aylık bordronuzun e, olması gerekiyor. Yahut orada emeklisiniz ve e, emekli maaşını aldığınız bankanın da bir şubesi üstünden yine konut kredisi kullanabilirsiniz gibi bazı şartları sağladığınız takdirde evet, banka üzerinden konut kredisi kullanabilirsiniz. Ancak e, sadece Türkler değil, e, pek çok e, milletten yabancı e, taksitle ev alıyor ve bu e, evlerin e, finansman olanaklarını e, projeyi yapan inşaat firması sağlıyor. E, projenin teslim tarihine göre de e, bir vadelendirme durumu söz konusu oluyor. Mesela üç yıl, dört yıl sonra teslim edilecek olan bir projede seksen aya kadar vadeler sunulabilirken e, üç beş ay sonra teslim edilecek hazır sayılan bir daire için sunulacak finansman olanağı on iki aya kadar düşebiliyor. E, bu aradaki farklılıklar döneme göre, e, kampanyaya göre e, şekilleniyor. Firmadan firmaya da değişiklik gösteriyor. Sonuçta firmalar kendi inisiyatifleriyle, kendi bünyelerinde bu finansman olanaklarını sunuyorlar. E, ancak dediğim gibi e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde e, konut kredisi kullanma olanaklarına sahip iseniz de o zaman e, bankanın aynı Türkiye'deki gibi e, düşünün. yüzde sekseni kadar bir rakam için e, kredi tahsis ediliyor ve burada e, sizin eğer geliriniz yetmezse aile içi toplam gelire bakılıyor ve buna göre on seneye kadar e, bir vadelendirme e, söz konusu oluyor. E, sorularınız için bize ulaşabilirsiniz. E, lütfen videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi unutmayın. E, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.